Krallar selam, İnternet Cafe Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Valla bir haftadır falan video çekmiyorum. Unutmuşum nerede kaldık falan, ne oldu. Sonki pavyon özel bölümünde iki bin iki yüz doları çatır çatır ezmiştim. O bölümde şu anda kartlardan ve açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Yorumlara sabitlerim. O bayağı iyi bölüm oldu. Onu izleyin mutlaka. Dur bakayım. Aynen. En son burada kalmıştık. Sonra en son bölüm bitirmiştik burada. Bugün de para kasıp bu düşman olan internet kafeyi patlatırız. Elektrikler aç. Aa, bilgisayarlar yanmış. Ya aga.
Yeter be kardeşim ya.
Bilgisayarları kapalı tutmamız gerekiyor herhalde. Ben hep açık unuttuğum için yanıyorlar. Çıkarken şalteri kapatmamız lazım. Bu ne? İki tane fatura ge- Oo, bu ne lan? Şu boş sprey kutularını ikinci elde satabiliyormuşuz. Onu bir deneyeyim. Yani yalan da olabilir de sanmıyorum. Adam niye yalan söylesin? Lan. İyi, tanesini on dolardan satıyoruz. İyi. Dur ben çantaya yükleyeyim, hepsini satarım. Tamam, iyiymiş. Biraz para kasalım da bu düşmanı patlatırsak iyi olur. Şunu al. Şunu da. İşte bu elimizde kalsın, bir şey olmaz. Şunları hemen bir satıp geleyim ben. Hemen sat sat. Tamamdır. Bu boş, bu C D'lerle ne yapıldığını bilmiyorum. Valla anlamadım bunlarla ne yapıldığını ama çözeceğim yakında. Hırsız bak, sen git şuradan be. Çalacak gibi duruyorsun. Yerler kirlenmiş, şunu temizleyek. Valla oyunu bir haftadır falan oynamıyorum. Unutmuşum yani. Kaç dolar yaptık?
Hello.
iki yüz on iki yaptık. Bir tane bilgisayar alabiliyoruz mu? Yok. Nereden alıyorduk? Zamazor. Aynen. Aynen. Şu hemen dandiğimizden. yüz kırk beş. Bir tane daha alabiliyor muyum? iki yüz doksan. Eğer iyi para kasarsak şu dükkanı da genişleteceğim biraz. İ-, İleriye doğru genişliyordu galiba. İlk videoda bakmıştım.
Abim o ses senden mi çıktı ya? Eyvallah. üç yüz iki dolar. Şunu al. Kaç dolar kaldı? on iki dolar kaldı. Bu spreyler ne kadar diye? Spreylerin fiyatına bakayım da. Dükkan kokuyor. <laughs> on beş dolar ha. Hoş geldin. Sen geç, ben spreyi almaya gidiyorum. Eyvallah. Aha, kargo geliyor. <laughs> Allah'ım ya. Ne enteresan oyun. E bu böyle bekleyecek mi? Ha, koydum. Dükkan, oha, dükkan bayağı büyümüş lan. Ha. Spreyin neredeyse yarısı bitti lan. Kasaları yerleştirelim de. Hı.
Evet,
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tamam. Nereye geliyorsun lan? Aa, çalma bir şey. Vallahi zaten müşteri var içeride. Seninle uğraşmayayım. Bu dükkan çok kirleniyor ya. Daha bu kadar da kirleniyorsa ooo, ileride ne yapacağız? İleride bir çalışan falan gerekir yani illa. Böyle olmaz. Dükkan halen kirli gösteriyor. Çık şuradan. Onayla dört saat. Okey. Dilenci için para biriktiriyorum. bin beş yüz dolar. Aynen. beş yüz dolar için bombayla patlatacak bizim bu düşman kafayı. Temiz. İşler akacak. Nereye gidiyorsun lan? Parayı vermeden. Ha? Nereye kaçıyorsun? Allah oğlum, senin yüzünden kadına vurdum ya. Ne yapıyorsun lan? Oha, değişti merkeze. Kaç. Ulan polis gelmesin. Polis görmeden topuklayayım.
Aa, onaylandı lan. Ana ne bu? Yeni bir günden merhabalar. <laughs> Ben bütün gece bununla mı uğraştım harbi? Tamam, dört yüz altmış bir dolar yaptık. Oo, dört yüz doksan bir. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş abi, her şey yavaş.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Şunu onaylı sınırsız açtırdı. Oynayın agam, oynayın. Bir de dükkan kokuyordur. Aynen. Oğlum sprey bitti. Daha dün aldım. Ne oynuyorsun lan? Zula mı oynuyorsun? <laughs> Kral ben sana en son yumruk atmıştım. Tipin, <laughs> tipin kaymıştı. Tersinden atayım da bir daha düzelsin. Polise yumruk atsam ne olur? Atamıyorum. Saçmalık. Mesela polise yumruk atınca bin dolar ceza. Oy temiz. Nereye gidiyorsun? Ya vallahi ben, ben bıktım, siz usanmadınız ya.
Oh,
Nereye gidiyorsun, nereye? Spor mu yapacaksın? Ya sen adamsın var ya. Hem parayı vermiyorsun hem sporda. Hı, bas bakayım. Oh. Allah'ım ya. yüz on bir dolar verdin. Eyvallah. Abi sen ne izliyorsun ya? YouTube'dan takılıyorsun. Aa, boş bir video izliyorsun gibi. Bak YouTube'da Berkay Tan diye biri var, tamam mı? Efsane oyun videoları çekiyor, ona bir bak. Ya aga bu parayı niye... Oo, iki kişi hem de. Hem de iki kişisiniz. Kaç dolar oldu? bin altı yüz dolar yaptık şimdiden. Çok temiz aga. Hı. Sevdim, harika bir yer. Eyvallah. Sigortayı kapatalım. Temiz. Bugün bu kadar evim evim güzel evim. Tamamdır. Dilenci. Aha kankam ne yapıyorsun? Nasılsın? Onaylıyorum. Hadi bir dakika. Dostum kötü haberini dinlemeye çalışıyor. Diğer internet kafesi beni ortadan kaldırmayı planlıyor. Onların işini bitirmeliyiz. Onları bitirirsek daha fazla müşteri olacak. Size sadece bunu yapmak için bin beş yüz dolara ihtiyacım var. Bomba fiyatları arttı. Okey aga. Boom. Ay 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 ay. Çok temiz.
Bir dakika bakalım mı mesela patlattı ya şimdi. Acaba oyuna yansıdı mı? Bir ziyarete gidelim mi ya bizim krallara? Selamun aleyküm. Oha. Oha. Harbi harbi ağzına. Oy. Çok temiz. Gelin aga müşteriler gelsin seriden. Parayı var ya. Hmm. Bir tane daha arcade alacağım. Şu yani Game Box olan değil mi benim aldığım? beş. Aynen. Şunu sepete ekle. Bunu alacağım parayı. E, parayı ödemedim. Nereye gidiyorum? Bir tane ver aga sopayı. Geç sen şuraya. Bir tane de sprey ver. Tamam. Koş. Yürü dükkana. Bu ne lan, bir anda hava değişti bu şeyin arkasına geçince. Polisin. Polis miydi o bilmiyorum da. Ha üç yüz seksen yedi dolar olmuş lan. Ben şunları alayım. Bundan sonra dükkanı genişleteceğim. yedi yüz dolar falandı galiba. Aha. Kargo da geldi. Eyvallah. Güle güle. Tamamdır. Ne bu? Hastalanırken ve koşarken dayanıklılık hızlı tükenmez. Daha sert. Aa, ben bunu alacağım. Müşterileri döverken falan bir işe yarıyor. Şundan alayım ya. Ne bu? Lan biraz da aşağıdan gidelim ya. Tamam. Ver abi paranı. Eyvallah adamsın. Daha müşteri gelmez herhalde. Saat altı olmuş ya. Boşuna yatmayayım yani. Şu faturalar vardı bizim. Bir onu bir ödeyeyim. Bir günü kalmış.
doksan dokuzdan oynayak. Allah battık. Dur ben şimdi bize hemen kâra geçeceğim. üç yüz altmış tamam temiz. <laughs> Bir tane daha oynayayım. Bu. yüz on tam yine kârdayım. Çok iyi abi. Şu. altmış lan puh zarar ettik. Şu. Allah dur oğlum batmayak lan. Bu. altmış dolar yine zarardayız. üç yüz doksan dokuz, sekiz yüz on sekiz yaptım ve ben buradan kaçarım kral. Tamam temiz. Ve buradan kaçıp şu dükkanı büyütürüm. Zort hemen dükkan büyüdü. Oy. Yeni lamba geldi. Yok lamba düştü, yere düştü. Tamamdır. Kanka senin tipin yeni yerine gelmiş. Ben senin tipini bir yamultayım yine. Bak şimdi ne yapacağım? Şunları kenara koy. Tamam mı? Hı. Bu buraya iki masayı kuracağım. Burada full köşelere arcade makineleri koyacağım. Böyle bam güm falan. Heh. İki tane kasa yeterli bize her türlü. Şunun ortasına da şu ışığı koyarım. Temiz. Şunu, şunu da hop şöyle. Otoya bıraktık. Mouse'u da şuraya emcük. Sandalyeyi de al. Tamamdır. Bu ne oğlum böyle? Bug'lı.
Mouse nerede? Sandalyesi eksik, onu da alalım şuradan. Olmadı lan. Tamamdır. Şimdi şunu alıp döndür döndür döndür. Lan nereye götürüyorsun? Zort buraya. Onu alıp burası bayağı bug'lı bir. Basmıyor mesela bak. Tamamdır. Burada bir dükkan düzenlemesi yapıyoruz sonuçta. Aç agam şunu. Çok işimiz var ya. Eyvallah. Kaldı mı başka? Sen de açalım. Buranın çöpü çok sıkıntı ya. Yok abi bu. Yani dükkanda büyüdü, hayatta uğraşılmaz. Hayatta.
Tamamdır. Bu sırayı böyle buraya kadar full arcade'lerle dolduracağım. Çok temiz olacak. Mükemmel. Ne yapıyorsun mesela abi sen? Bir- Ben size biraz oyun alayım ya. Hı? Alayım değil mi? Steam'e girelim mi? <laughs> Ya Among Us alalım bir tane. P U B G alalım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Heh. Para vereceksin herhalde. Aynen, eyvallah. Eyvallah adamsın reis. Half-Life alalım. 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 Tamam aldık ya. Hepsini aldık canım.
Hı?
Şimdi uzun bir süre daha oyun almak yok. <laughs>
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking